Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf vel Kur'anil Mecid. Kaf. Şanlı şerefli Kur'an hakkı için. Bel acibun. تَنْكِرُونَ هَذَا شَيْءٌ عَجِيبٌ اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ Doğrusu onlar kendilerinden birinin uyarıp irşad etmek için gelmesine şaşırdılar da kafirler bu ne tuhaf şey dediler. Biz ölüp de toprak olduktan sonra mı dirileceğiz? Bu aklın alamayacağı kadar uzak bir ihtimal. قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ Biz toprağın onların bedenlerini hücre hücre nasıl çürüttüğünü tafsilatıyla biliriz. Zaten yanımızda her şeyin kayıtlı olduğu şaşmaz bir sicil vardır. Bilakis bil onlar kendi önlerine kadar gelen gerçeği yalan saydılar. Artık onlar kararsızlık ve perişanlık içindedirler. E felen yenzurû iles semâi keyfe belaynâhâ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ Hiç üzerlerindeki göğe bakmazlar mı? Bakıp da bizim onu nasıl sağlamca bina ettiğimizi, onda en ufak bir çatlaklık, dengesizlik olmadığını düşünmezler mi? وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيْهِ وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ Yeri de döşedik. Oraya dengeyi sağlayacak sağlam ulu dağlar yerleştirdik. Orada gönüller, gözler açan her çeşit bitkiden çiftler bitirdik. تَبْصِرَةً وَذِكْرَى لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ bütün bunları Allah'a yönelecek her kula yaradanın kudretini hatırlatması, dersler veren birer basiret nişanesi ve ibret numunesi olması için yaptık. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا <laughs> Gökten bereketli bir su indirdik. Onunla bahçeler ve biçilen ekinler, salkım salkım meyveleriyle ulu hurma ağaçları yetiştirdik. Bütün bunlar kullarımıza rızık vermek içindir. Hem o su ile ölü toprağa hayat verdik. İşte ölmüş insanların mezarlarından çıkışı da böyle olacaktır. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أصحاب Firavun halkları, Lut'un hemşehrileri, Ashab-ı Eyke ve tüm bağ halkı da hakkı yalanladılar. Evet, onların hepsi peygamberleri yalancı saydılar da, tehdidime müstehak oldular, azaba çarptırıldılar. Efe'ayyina bil halqil evveli bel hum fî min halqin biz, ilkin yoktan yaratmada bir acizlik, beceriksizlik mi gösterdik ki, bu tekrar yaratmada acze düşelim? Hayır, öyle değil. Onlar da böyle olmadığını bilirler. Ama yine de onlar, bu yeniden yaratılıştan, dirilmeden şüphe içindedirler.'' وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ İnsanı biz yarattık. Onun için nefsinin kendisine neler fısıldadığını, neler telkin ettiğini de biz pek iyi biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. اِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ قَعِيدٌ مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ لَدَيْهِ رَقِيبٌ Zaten onun sağında ve solunda yerleşmiş iki kayıtçı vardır. Ağzından çıkan bir tek söz olmaz ki yanında bu iş için hazırlanmış gözcü olmasın onun söylediğini ve yaptığını kaydetmiş olmasın. Vakti geldiğinde ölüm sekeratı başlayınca can çekiştiği sırada insana işte denir. Senin en çok nefret edip kaçtığın şey. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ يَوْمُ الْوَعِيدِ Sura üfürülür. kalp borusu çalar. İşte bu da tehdit edilen azabın günüdür. وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ O gün herkes beraberinde bir muhafız, bir de şahit olarak yüce divana gelir. لَقَدْ كُنْتَ ف۪ي غَفْلَةٍ مِّنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَكَشَفْنَا الْيَوْمَ Allah ona buyurur, Sen bundan gaflet içindeydin. İşte gözünün önünden perdeyi kaldırdık. Şimdi artık gözün pek keskindir. وَقَالَ هَذَا مَا لَدَيَّ Yanındaki arkadaşı, işte der, onun defteri. Her ne yapmışsa burada yazılı. اَلْقِيَا جَهَنَّمَ كُلَّ كَفَّارٍ مَنَّاعٍ لِلْخَيْرِ مُعْتَدٍ الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد Allah muhafızla şahide veya cehennem görevlisi iki meleğe atın buyuracak. Atın cehenneme her nankör inatçı kafiri hayramani olan haddi aşıp azan şüpheye dalanı. Allah'ın yanı sıra başka bir tanrı benimseyeni atın onu o çetin azaba. Kâle rabbenâ mâ atgaytuhu ve kâne fî ba'îd. Yanındaki arkadaş, Ya Rabbi der, onu ben saptırmadım. Kendisi zaten haktan iyice uzak bir sapıklık içindeydi. <laughs> ''Çekişmeyin huzurumda'' buyurur Allah. ''Çünkü ben daha önce gelecek tehlikeyi size bildirmiştim. Benim verdiğim kararlar değiştirilmez.'' Ben kullarıma asla zulmetmem. يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ وَتَقُولُ هَلْ مِنْ O gün cehenneme biz doldun mu dedikçe o daha yok mu diye iştahını dile getirir. Cennet'te takva sahiplerine yaklaştırılır. Onlara, işte denir, buydu size vaat edilen mükafat, hakka yönelen, koruması gereken her şeyi koruyan, İnsanların görmediği yerlerde bile Rahman'a hep saygılı olan ve daima Rabbine dönen bir gönülle gelen herkese bu mükafat vardır. Udkuluha bi selam. Zalika yevmul Haydi selametle girin oraya. Bugün artık ebediyet günüdür. Orada onlara istedikleri her şey verilir. Nezdimizde bundan da fazlası vardır. وَكَمْ qablahum قَبْلَهُمْ مِنْ hum اَشَدُّ مِنْهُمْ بَطُشًا hum kendilerinden önce biz öyle nesiller helak ettik ki onlar bunlardan daha güçlü kuvvetliydiler hakimiyetlerini yaymış şehir şehir dolaşmış ölümden kaçıp kurtulacak bir yer yok mu diye her tarafı delik deşik etmişlerdi ama hep eli boş dönmüşlerdi. <laughs> Elbette bunda, içinde bir kalp taşıyan veya zihnini derleyip toplayarak can kulağıyla dinleyen kimseler için alacak bir ders vardır.'' وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ Biz gökleri, yeri, ikisinin arasındaki bütün varlıkları altı günde yarattık da bize en ufak bir yorgunluk dokunmadı. قَصْبِرْ عَلَىٰ O halde sen, onların söylediklerine karşı sabret, gerek güneşin doğuşundan, gerek batışından önce, Rabbine hamd ederek ibadet et. وَمِنَ اللَّيْلِ وَأَدْبَارَ السُّجُودِ Geceliğinde secdelerin peşinden de O'na ibadet et. Ve من min yakın bir yerden sesleneceği güne kulak ver. Yawme sayhata bil Bütün insanların, o sayhayı kesin ve gerçek olarak işitecekleri güne kulak ver. İşte o gün, mezarlarından kalkış günüdür. <laughs> Muhakkak ki, hayatı veren de, hayatı alıp öldüren de biziz. Evet, herkes bizim huzurumuza dönecektir. يَوْمَ تَشَقَّقُ الْأَرْضُ عَنْهُمْ سِرَاعًا حَشْرٌ عَلَيْنَا يَسِيرٌ Yerin yarılıp kendilerinin büyük bir hızla mahşer meydanına koşacakları gün mutlaka gelecektir. Bu diriltip mahşerde toplama bize göre çok kolaydır. نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَقُولُونَ وَمَا أَنْ biz onların aykırı iddialarını pek iyi biliyoruz. Ama sen onları kuvvet kullanarak imana getirecek bir zorba değilsin. Sen sadece uyaran bir elçisin. Senin yapacağın iş sadece tehdidimden endişe edecek kimseleri Kur'an ile irşad etmektir.